Anne şuraya baksanıza, esrarengiz labubular var. Pembe labubuya giyelim. Bekle oğlum. Buradaki gri labubuyu görmüyor musun? Aralarındaki en tehlikeli labubu bu. Ama kapılarına girmeden hangisinin tehlikeli olduğunu anlayamayız. Bekle bizi pembe labubu. Anneannemin sandığından tabancasını aldık işte. Kendimi kovboy gibi hissetmeye başladım. Ana o ne la? Yavaş atlasana. He. 1, 2 ve 3. Hangi yolu tercih etmeliyiz? 3'ten gidelim gitsin. En fazla ne olabilir ki? Bu dikenler canımı çok yakıyor. Ah, ah, buradan çıkmalıyız. Sadece 2 canım kaldı. Yavaş ilerlemeliyiz. Bundan sonrasını... Aa, yarım kalbim kaldı. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Oh, tamam, kurtulduk. 2'ye gidelim. Tamam, önden sen git o zaman. Pembe labubu. Neredesin oğlum bak, ısırmayacağız seni. Ana durun bir saniye. Bura çıkmaz yol. Şuradan gidelim. Hey. Bebek Sonic ne olmuş sana? Nefes almıyor. Bunu pembe labubudan başka kimse yapmış olamaz. Bebek Sonic, sakin ol dostum. O pembe labubuyu bulup intikamını alacağız dostum da. Yine buranın çıkışı neredeydi la? Gel beni takip et oğlum. Aha, sanırım burası olmalı, evet. Gitmediğimiz tek yol bir kaldı arkadaşlar. O ne, o ne la? Uçuyor Muharrem abiye. Ana, ben uçmaktan hiç hoşlanmam. Midem bulandı la. Kusacak gibi hissediyorum. Aa! Ana! Bu bir tuzak kapısı. Altta da pembe labubunun kendisi var. Bekle bir saniye. Burada merdiven var oğlum. Hey pembe labubu. Buraya kavga etmeye gelmedik. Ne yapıyorsun be? Siz benim labubu arkadaşlarıma
Götürmüşsünüz, getirmemişsiniz. Biz sana ne zaman arkadaşlarını getireceğiz dedik. Daha dün dediniz. Hani biz üretirken.
He, üretirken mi? Ana sen de orada mısın la?
Biz senin arkadaşlarını çok da sahiplendirdik. Siz bana söz vermiştiniz.
Ana pembe labubuyu keşke hiç kandırmasaydık. Belki de hiç savaşmamıza bile gerek kalmayacaktı. Bu ne la, bunlar sadece park malzemeleri oğlum. Boş ver şimdi salıncağı sandalyeyi.
Ama ben başka bir şey daha gördüm.
Ne gördün be? Aa, bu garaj kapısı. Ana şuna bakın la. Şövalyeler etrafını sarmış.
Koca bir boş.
Tekrar açacağım. Ana bomboş da bu. Aa!
Baba altındaki sandığı görmüyor musun?
Ana gerçek sandığı aşağıya koymuş köfte. Bu pembe Barbie oyuncağını ne yapacağız ki?
Bu kızı için.
Neyse bunu kız takipçilerimize hediye ederiz artık. Bu elimdeki oyuncağı kız takipçilerime armağan ediyorum arkadaşlar. Bu sizin oyuncağınız bundan sonra. Şimdi sırada kırmızı labubunun kapısı var. Tabi silahımızı değiştireceğiz. Ana bu lazer silah çok daha güçlü. Bekle bizi kırmızı labubu.
Geliyoruz.
Ne? Nereye gittik la?
Kırmızı labubudan işen yok baba, korkup kaçtım ki. Biz asla kimseden korkup kaçmayız.
Ana dua edeceksiniz keşke korkup kaçsaydık diye. Neredesiniz la?
Alayınız gelsin.
Daha burada var. Al bakayım sana. <laughs> Bunların işi temiz.
Kapıya doğru git baba.
Bu kapı kilitli. Ana içeridekini görüyor musunuz?
Dev kırmızı labubu orada.
Ona bir şekilde ulaşmak zorundayız ama nasıl?
Benim bir fikrim var.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Baksana orada anahtar gibi bir şey var.
Ana ya buranın anahtarı değilse?
Ya buranınsa?
Ya değilse?
Ya buranınsa?
Of be of, tamam. Denemekten başka çaremiz yok. Küçük zombi!
Baba ben gaziyim artık. Bundan sonrasını şeyi tamamlaman lazım.
Ah, Çok zor. Ah, son bir blok. Ah, işte ulaştık arkadaşlar. O ne, az kalsın anahtar gidiyordu. Küçük zombi. Oğlum şuraya geç. Anahtar atacağım sana. Uaa!
Baba, anahtarı bana atmak yerine direkt alsaydın getirseydin ya.
Oğlum bir Matrix sahnesi yapmaya çalıştım. Hadi aç kapıyı.
Aha bu yanınmış.
Kırmızı dev labubu. Olduğun yerde kal. Dur, seninle kavga etmek istemiyorum.
Ama ben sizle kavga edeceğim. Çünkü siz benim oyuncak kırmızı labubularımı katlettiniz. Ya sizin yaptıklarınızı ne demek ya?
Sizler korkutucusunuz.
Ya biz çok tatlıyız.
Hadi be oradan. Sen en son aynaya ne zaman baktın la?
Git sen de sen kendi aynana bak.
<sighs> Bu sandıklar ne iş? Ey, bir top dolusu toprak koymuş bir sandığa.
Ay, iğrenç. Bu kırmızı labubu yanındaki en kötüsü olabilir.
Hiçbir şey vermedi. Ama bu gri lanetli labubu beni çok korkutuyor arkadaşlar. Çünkü o labubuların en kötüsü. Her bir şey olabilir. Bakalım onun kapısında bizi ne bekliyor?
Ona diabolin.
Oğlum şakanın sırası değil. Bu iş çok ciddi. Burası aynı ölüm gibi kokuyor la.
Sadece labubu giymiş sınıfa.
Ama biz o kadar yolu boşa mı giydik şimdi?
Aman be, kimin umurunda, git şeye. He? Bu yasa labubu sınıfı. Siz labubu musunuz?
Oradan bakılınca labubu gibi mi duruyorum? Evet, doğru bildin. Labubu gibi duruyorum.
Ben küçüğüm diye beni kandırmaya mı çalışıyorsun yoksa sen? Disipline göndereyim seni. Öğretmenim sakin olun, babam size şaka yaptı.
Biz sizin dersinizi dinlemek istiyoruz efendim.
Öğretmenim öyle şey olmaz. Labubular yiyecek yemez kimse.
Eğer onlarla ders yaparsak lanet sınıfımıza çeker.
Evet, arkadaşlarıma katılıyorum. Onların sınıfı terk etmesi lazım.
Asıl bu sınıfta laneti toplayan sizlersiniz. Siz sınıf arkadaşlarına ne yaptın la?
Biraz da siz ister misiniz öğretmenim?
Siz sanırım beni tanıyamamışsınız. Ben Labubu'ların en güçlüsüyüm, en kötüsüyüm, büyüme.
Ana bu işe kadar oldu la.
Sen bana ne dedin? Eşeği sana yalatacağım şimdi.
Labubu öğretmenim duyun tamam. Ateşkes yapalım.
Lütfen bakın dersinizi işlememize izin verin. Yani labubu değiliz diye de.
Koskoca tabela astım oraya labubu hiç kimse giyemez diye. Ve çıkın terk edin sınıfıma.
Bence sınıfı siz terk edin. Yürüyün lan bu sınıftan, çıkın çabuk.
Baba bunların çıkacağı yok. Yürü biz çıkak en iyisi.
Ama oğlum ben o sınıfı sevmeye başlamıştım. Of arkadaşlar.
İlk eğitim açlığın mı bastı baba?
Demesene oğlum öyle. Ben ilk öğretimde arkadaşlarım tarafından çok zorbalığa uğramıştım. O kötü günler aklıma geldi. Neyse şimdi tadımız kaçmasın arkadaşlar. Ana mor labubunun kapısına şimdi girelim gitsin. Uy!
İzlediğim silah.
Benim de öyle. Bakalım bu silah mor labubuya karşı. Ay ne kadar etkili olacak. Pe pe pe. Çiş lan bu çiş. Siz mi işlediniz lan burayı ya?
CD'mizin tadını sevdin mi? Oğlum siz ne diyorsunuz lan da bahsetmeyin la.
Çekilin şimdi.
Şakaydı sadece.
Çiş şakası yapılır mı hiç zombiye ha?
Bunları öğretememişler baba.
Ah ben düştüm la. Burada neden bu kadar çok mor labubu var ki?
Baba bunlar kulak görmüyor musun?
Bir vuruşla hepsi öldüğüne göre sahte oldukları da aşikar. Şimdi bu kapıyı açalım. He? O ne la?
Mayla babalar! Düşmanlarımız geldi. La baba düşmanları. Biz kimseye kötülük yapmayız.
Ve kimsenin de düşmanı olmayız. Mor labubular. Hey, olduğunuz yerde kalın çabuk bakın yoksa evinizi başınıza yıkarız.
Gelsene gelsene. Aa! Baba çekil ben katliam yapacağım. Muah!
Oğlum biz buraya konuşmaya gelmiştik sadece. Ne oluyor la? He?
Siz nereden çıktınız böyle? Bu gerçek.
Gerçek mor labubu. Dur bekle. Ne oluyor la? Zombi baba, zombi baba, burası çok tehlikeli. Kendi canınızı kurtarın. Tung tung sahur, olduğun yerde kal. Seni kurtaracağız dostum. Ama bir saniye. Önce şu gerçek mor labubunun işini bitirmek zorundayız ama ölmüyor ki.
Baba ben onunla savaşacağım. Sen tuk tuk sahuru kurtar.
<laughs> Tung tung sahur geldim. Şimdi seni o günlerin arasından kurtaracağım da nasıl yapacağım bilmiyorum la, dur. Altını kıracağım. Ana ben bunu niye daha önceden düşünmediysem?
Sen de beyin mi var oğlum?
Sen ne dedin bana?
Şakaydı Tung Tung Sahur, hadi gidelim. Kardeşim ben de yürüyebiliyorum herhalde. Bırak da yürüyeyim. Sen şimdi çok yorulmuşsundur. Ana mor labubular sana bir şey yapmadı değil mi? Yok, son anda geldiniz. Az kalsın tahta sopamı elimden alıyorlardı.
Neyse ki top gibisin.
Hadi şimdi sarı labubu. Bekle bakalım sarı labubu dost. Sen gerçek dost musun, düşman mısın? Onu anlayacağız.
Şu labubulardan biri dostumuz olur diye o kadar dua etmiştim baba.
Belki de sarı labubu dostumuzdur, ne bileceğiz? Ana! Bu ne lan böyle?
Ne garip garip tablolar.
Hı? Vagon mu? Bu ne la? Bu ateşli raydan gerçekten gitmeli miyiz?
Başka yol yok, gelmiyor musun baba?
Oğlum sanki senin vagonun kırılacak gibi duruyor, haberin olsun.
Yak beni kırılması baba, vallahi ralli pisti gibi gidiyor. Aa! Aa!
Gri kötü labubu. Senin burada ne işin var?
Zombi baba, küçük zombi, kurtarın beni ondan. Sarı labubudan ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Onun güçlerini, onun enerjisini, onun hayatını. Kötü gri labubu seni. Asla sarı labubuya zarar veremeyeceksin. Sen görürsün gel buraya. Bırak beni gri labubu, seni kötü varlık.
Bırak babamı.
Asla.
Ah, ah, küçük zombi. Aferin oğlum sana. Sarı labubu.
Ben iyi labubuyum, lütfen çıkayın beni.
Ama bu duvar pek normal gibi gözükmüyor.
Baba gelsene, burada bir şey var.
Ne var oğlum orada?
Bak bakayım şu arabanın altına.
Bu ne la?
Ne yazıyor üstünde?
Kontrolcü yazıyor. Bir saniye, buranın anahtarı olabilir. Ana sarı labubu, artık özgürsün.
Teşekkür ederim size dostlarım.
Seni buradan çıkartmadan bize rahat yok.
Atla baba arabaya.
Hadi sür oğlum.
Son durak.
Tamam oğlum tamam, dur burada. Sarı labubu artık özgürsün. Bundan sonra bize itaat etmene gerek yok.
Ama ben sizle kalmak istiyorum.
Sen artık özgür bir labubusun. İstediğini yapabilirsin. Şimdi arkadaşlar girmediğimiz tek bir kapı kaldı. O da yeşil labubunun kapısı ve kızıl bir kapısı bulunuyor.
Sandığından da nükleer silah bak sen şu işe.
Bu yeşil labubu işimizi sanırım zorlaştıracak gibi duruyor. O ne la?
Hayatımda ilk defa bu kadar uzun bir merdiven görüyorum.
İn in bitmiyor arkadaş.
Hey, bitmek üzere galiba. Şuradan da şöyle tutunursak. Ah, bitti. Bu ne be? Bura niye bu kadar boş? Ana, çok şaşkınım.
Niye ki baba, baksana ne güzel iki tane arabamız oldu işte.
Oğlum ama burası çok sessiz. Baksana şuraya. Ana, çok garip bir araba parkuru var. Sakın ha suya düşeyim deme.
Önümden çekilirsen sevineceğim.
Oğlum şu anda senin önünde olan benim bir kere, tamam mı? Beni şimdi konuşturma da şu parkuru bir bitireyim şöyle. Ah, tamam ana. Bu çok kolaydı la. Ne kötü labubu vardı ne de.
Yeşil labubu.
Ama bu kapı her şeyin anahtarı olabilir. Bu ne la böyle? İşler iyice esrarengizleşmeye başladı arkadaşlar. Yeşil labubuya dair hiçbir iz yok. Hı?
Ana burada işte.
Ama bir dakika ya. Bunda bir gariplik var. Bunun kafası niye böyle eğik ki? Uyansana yeşil labubu, hey sana diyorum.
Bunun uyanacağı yok.
Bu şalter ne alaka?
Emrine amadeyim büyük zombi. Arkadaşlarımdan uzak dur gri labubu.
Sen nereden çıktın böyle be? Biz seni öldürmekten sıkıldık.
Sen ölmekten sıkılmadın mı?
Yeşil labubu kardeşimi almaya geldim ve onu almadan da ölmeye niyetim yok.
Büyük zombi, küçük zombi, siz geride durun arkadaşlarım. Onunla ben ilgileneyim.
Olmaz öyle şey yeşil labubu. Biz senin dostunsak.
Zor gününde de iyi gününde de yanında olacağız.
Aa, ama bu bir türlü ölmek bilmiyor.
Beni öldüremezsiniz. Ben tüm lavaboları elimde tutuyorum. Aa!
Size geride durmanızı söyledim.
Hani biz arkadaştık. Arkadaşlar birbirine yardım eder yeşil labubu.
Ya size bir şey olsaydı? Bizi düşünmeni anlıyorum ama sen orada savaşırken küs küs oturamazdık.
Hadi şu lanetli yerden çıkalım bir an önce. Sonunda tüm labubu kapılarına girerek
Hayatta kalmayı başardık.
aralarından ikisi dostumuz oldu. Sarı labubu ve yeşil labubu.
Sonsuza dek arkadaş mıyız?
Arkadaşız.
Arkadaşız de.
Arkadaşız.
Arkadaşlarımsınız de.
Arkadaşlarımsınız, tamam işte oldu.
Allah'ım ya, iyice Kadıköy boğası oldu burası. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tık ya tık ya.
Sağ sola çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.